Günaydın.
Günaydın herkese. Şişiriyor, pişiriyorum, şişiriyor. <laughs>
<laughs> Pirinç pidesi gibi sandım ilk başta ama neyli börek?
Sütlü, yumurtalı, peynirli su böreği.
Bu da benim biliyorsunuz bahçede, e, karavanın olduğu bahçemde duruyordu. Ben bunu sonra e, kış olduğu için buraya annemlere getirdim. Büyük yatak odasına koydum yukarıya. Ya hiç anlamadığım bir şekilde toprağında bir şey yok. Ama e, saksının altından böyle incecik kurt gibi şeyler çıkıyor. Dün gece bahçeye çıkardık buraya. Artık dedim zaten havalar da çok soğuk değil.
Toprağı da azmış da. Toprak Yok canım sen.
Ondan da olabilir mi anne? Neden oluyor ben anlam veremedim. Toprağında hiçbir şey yok. Şu an annemin dokunduğu yerlere bakıyorum, yok bir şey. Ama altından küçük küçük kurtlar çıkıyor.
Olmuş.
Bakalım belki biraz burada havalansın da. Ona göre belki yine düzelir.
beş santim kadar uzadı ama.
Uzadı şu en yukarısı, şu küçücük yerleri yoktu. Oralar uzadı. Bu arada da kahve yaptım. Tam kahveyi yaptım. Ee, tam kahve içeceğiz. Annem dedi ki sanki ensemde bir ağrı var dedi. Beni bir korkuttu. Limon sıktım. O da limon içiyor. Sonra kahvesini içecek. Baksanıza yağmurlu bir hava.
O saksıyı sana. Şöyle şöyle bir yere.
Hiç bugün hayal ettiğim gibi değil ama olsun, aman yağmur yağsın da. Gerçi annem diyor ki yine kuruluk. Annemin de etek yok.
Bunları gene koyuyorum. Neden biliyor musun?
Altında bol pantolon var da.
Bunları gene niye koydum biliyor musun? Dün fırtınada çek olsun muşambayı.
Orayı çekmiyorum ki. Sen müsait değilsin anne. <laughs> Ne olacak?
Muşambayı uçurmuş rüzgar.
Evet, benim bu saksımla birlikte bu örtüsü yere düşmüş biliyor musunuz? Öyle bir fırtına.
Saksı porselen kırılmamış karşıda.
Porselen değil anneciğim, o toprak. Şuradaki bakın.
Ama nasıl kırılmadı o?
Ikea'dan almıştım. Toprak o.
Bunları koydum da uçmasın diye.
Annem de diyor ki şunun altında boya yapılabilir diyor.
Ya, canı sağ olsun.
Sami. Sami annem ne diyor duyuyor musun?
İyi.
İş kaçsın hadi diyor.
Öyle doğru söylüyor.
Şimdi üst kata çıktım. Ay arkadaşlar, bugün bu vlog nasıl olacak bilmiyorum. Her birimiz bir elden iş yapıyoruz. Sami'ye bakın. Şu annemin alt katının balkonu. Onun üstündeki verandanın çatısı. Onun üzerine çıktı. Şu ağaç kökünden kırık. O yüzden bunun kesilmesi gerekiyormuş. Önce üstten dallarını böyle kesiyor. Tam ben susuyorum, o da susuyor. Ben konuşuyorum, o da vırr başlıyor. Burası ablamların kaldığı odanın balkonu. Oradayım şu an. Hemen yan odada bizim kaldığımız.
İnanın sabah size vlogu açtığımdan beri hiç dakika durmadım. Önce bizim kaldığımız odayı sildim, süpürdüm. Şimdi oranın koridorundayım. Sonra ablamların bu odasına geçeceğim. Sonra kumsal hazırlanıyor, dershaneye gidecek de kumsalın odasına geçeceğim. Sonra alt kata geçeceğim. <laughs> Diyorum ki sabahtan beri herkes böyle karınca yani maşallah.
Maşallah.
Şu an terliyim aslında, buraya çıktım ama size çekmek için.
Terlik var orada, ne bileyim.
Senin bitti mi işin? Terliyim, terliyim, terlik.
Aşağıdan keseceğim.
Hmm, tamam hadi bakalım.
O komple kesilecek.
Evet şimdi alt kata ineceğiz.
Kırılmış.
Oradan oraya çekecek. Yani Sami inecek. Şimdi şu karmaşıklığı görüyor musunuz? Bu ağaç kesildi ve şurası şöyle toparlanacak.
Açıldı ya sen.
Aha çürümüş ama çatının üstüne düşüyordu az da.
Aa,
Tabii dün rüzgarda babam bak bununla destek yapmış
Kesmesek.
dün de rüzgar vardı
ağaca. Aha.
Sanki sanki bunda çiçek var.
Allah'tan, evet.
Evet o filizde çiçek var hani.
Ay inanmıyorum.
Şimdi şu,
Hiç yapmıyordu. İlk aldığımda vardı limon.
He.
şimdi şu dağınıklığı önce göstereyim.
Ay.
Şu anne, şu bambu ne yapılacak o eski sandalye?
Onu şuraya koysaydık ha.
Onu atacağım şimdi.
Yakacağız çok güzel yanar.
Yakacağız. Şunlar kalkacak.
Kıracağım yani.
Şu fırını Sami böyle amatörce bir fırın yapmıştı anneme. Böyle ateşlik gibi pardon. O kalkacak. Onu bugün kıracak mısın?
Vallahi balyoz bakacağım. Bu
Ya da burayı toparlayalım. Kırmasını haftaya yaparız. Bunlar bir toparlansın. Şimdi biliyorum şurası berbat ama akşamüstü size göstereceğim. Onları nerede keseceksin peki?
diğer odunları yanına koyacağım.
Ay taşıyamazsın Sami tek başına. Allah'ım taşıyor. Takıla takıla. Bakın salonda da görüyor musunuz? Şuraya gelmiş. Köy makarnaları böyle annem dün yapmış. Size de videosunu atmıştım ya. Şimdi buraya bunları böyle kurusun diye sermiş. Birkaç gün herhalde iki üç gün burada duracak bunlar, değil mi anne?
Hı hı, bunlar bak böyle kulak kulak böyle kesiyorsun. Şey mantılık bu.
Ha, bu da başka. Bak bunu fark etmedim.
Hı hı. Mantılık bu böyle. Onlar böyle kesersen böyle yamuk yumuk oluyor ya.
Mantılık derken nasıl yani mantılık? Sarımsaklı yoğurtlu gibi mi yapıyorsun?
Sarımsak üzerine kıyma da koyuyorsun.
Ha. Anne bir de sanki sen çorbalık gibi yapıyordun.
Onu yapmadım.
Yapmadın mı? Bakın burada da bu kanepede de. Neyse biz hala çalışmaya devam ediyoruz. Ben şimdi banyoyu temizliyorum.
Ay sizi azıcık böyle annemle baş başa bırakayım. Ben de mutfak dolaplarını sildim. Annem de burada şey yapıyor. Ne o anne? Sütlü çorba.
Sütlü çorba yapıyorum, sütlü.
Azıcık annemle sohbet edin. Ben de bu tarafta yine sarı güçümle <laughs> temizlik yapıyorum. Anne sen tarif de ver. Anlat ne yaptığını.
Ben süt vardı biraz. Ondan sonra pişik süt. Yan tarafta iki kaşık tel şehriyeyi kavurdum. Az bir yağda.
Hı, şöyle ayarlayayım.
Ondan sonra iki kaşık kavurdum tel şehriyeyi. Ondan sonra döktüm bu çorba şey, sütün içine. Ondan sonra iki kaşık da kavrulmalık şehriye koydum. Ondan sonra bir kaşık da süt şey un tuttum, böyle şey sulandırdım koyulması için. Ondan sonra en üstüne de bir parçacık tereyağı erittim. Çok güzel. Hele midesi rahatsız olanlara ilaç gerçekten. Biz çok seviyoruz bu çorbayı. Yapar denerseniz afiyet şifa olsun. Bugün bahçelerde, evlerde dün makarna yaptım.
Ay.
Dün makarnadan onun hamuru biraz sert oluyor ya, zor açılıyor. Bu omuzlarım nasıl tutulmuş inan ki. Bugün de işte bahçelerde, evin içinde Nilgün temizlik yapıyor.
Bugün fullüz ya, full.
Nilgün'le ikimiz, Sami de dışarıda o vişne çürümüş kökü, onu mecbur keseceğim. Devrilecek keremitlerin üstüne.
Ondan sonra oralarını hallettik işte. Hiç iş bitmiyor.
Seninki odada ya.
İnan ki hiç bitmiyor.
Hiç bitmiyor. Bak şimdi mutfak dolapları bitti. Ay bir dakika ben hiç. Ha, kumsal kumsal gidince çaldır demiştim.
Hı.
Ara demiştim.
Öyle işte. Ama bu çorba çok nefis oluyor.
Yani bütün bütün evi temizlemek mümkün değil bir günde.
Bitmiyor.
Yani şimdi üst katta kumsalın odasını süpürdüm, sildim.
Hayır canım.
Bizim kaldığımız odayla ablamları süpürdüm, sildim. Alt katta bu koridor, hol kısmında işte kapıları sildim. Yerleri süpürdüm, sildim. Şimdi halılarını yerleştireceğim. Sonra mutfak dolapları gözüme çarptı. Mutfak dolaplarına döndüm. Şimdi mutfak <laughs> dolapları bitti. Şu kahve makinesi airfryer'in üzerlerini yapacağım. Yani kesinlikle iş bitmiyor. Annem mutfakta biraz toparladı. Aygaz temizledi, çorbayı yaptı. Başka ne yaptık anne? Sami dışarıda. Size dışarıyı da göstereceğim şimdi. O sabah gösterdiğim.
Azıcık ben kimyon koydum, böyle güzel oluyor.
Ha.
Karabiber de <laughs> yiyebilirsin midene dokunmazsa. Böyle işte.
Size dışarıyı göstereyim.
Evet.
Evet. Sami'nin bugünkü görevi de burasıydı. Sabah size gösterdiğimde ne haldeydik biliyorsunuz değil mi? Şimdi e, şuradaki bütün fazlalıkları falan hep Sami'ye gösterdiklerimi o attı. O ağacı kesti. Şurada bakın şu ağacı kesti. Ondan sonra şurada da dedim ya ateşlik gibi bir şey yapmıştı. Onu balyozla yıkacaktı. Dedim ki Sami oraya hiç yıkma. Beyaz çok az boyamız kalmıştı. Onu beyaz boyadı. Ondan sonra üzerine çiçekleri koyduk. İşte sanırım annemin limon ağacı ortadaki. Emin değilim. Böyle çiçeklik gibi kullanalım. En azından hani tamam çok güzel olmasa da en azından o batıklık ortadan kalkmış oldu. İşte şuradan sarkan bir sürü kötü dallar vardı. Kuru dallar, onları kesti. Yani şunu beyaz boyadı, çiçekleri koydu. Burada bir sürü fazlalıklar vardı. Hep onları attık. İşte çalı çırpı böyle kesilmiş ağaçların şeyleri vardı. Çam ağacının dalları vardı. Onları falan hepsini çöpe attık. En azından diyorum ya böyle bir şey oldu yani. E, o batıklık, o dağınıklık bir nebze de olsun kalktı. Tabii ki yaz gelsin de hani daha güzel olacak. Şunu kaldıramadık. Sami ile uğraştık. O kadar ağır ki şu taze soğan ektiği annemin. Onu babam da gelince üçümüz artık kaldıracağız. O inanılmaz ağır. Ee, şurada da bunlar da babamın malları. Depoya sığmayanlar işte bu kısma da böyle bakın. İşte kiremitleri buraya, tuğlaların bir kısımlarını böyle buraya doğru bakın yol kenarına doğru dışarıya telin dışına koyuyor. Böyle yani Sami'nin işi de buydu ama gerçekten onun işi en ağırıydı. Geçen gün pazardan aldığımız masanın örtüsünü de serdim. Bunu ama kaç gündür annem katla tuttuğu için şey olmuş, iz olmuş. Önce bir şeyle de sildim, ıslak mendille sildim. Ama yine o izleri artık durdukça durur. Şu tabağı da geçenlerde babamın toptancısından almış. Anne kaça almıştın bu tabağı?
Kayık rengi bir ay, kayık bir tabak böyle. Hani dedin ya sana vereyim, ablamla ikimiz almadık.
Toptancıdan, toptan fiyat yirmi lira.
Toptan fiyatını yirmi liraya almış. O kadar güzel ki sağlam bir tabak. Limonları koydum onun üstüne. Biraz da şeyin üstüne, masanın üzerine örtü böyle baksanıza şöyle gelmiş. Ben anneme orada da dedim. Yani en az bir iki karış açık şey daha olması lazım dedim. Bakın tam sıfıra sıfır oldu. Annem de diyor ki benim Nurdancığım bana neler getirmiş diyor.
Zümrüt abla diyor, sen diyor alerji oluyor.
Vloglarda mı izlemiş?
Alerjim var ya diyor, bak nasıl güzel oyalı.
Ay çok güzeller ama gerçekten.
Bunu da Melike Hanım göndermişti.
Ha evet, başındakini de Melike abla göndermişti.
Bak.
Çok güzel.
Bak.
Ay o kadar şey ki yorgunuz ki sesler bile böyle baygın baygın.
Bunlar çeyizindenmiş.
Aslında bugün vlog çekmemeliymişiz bence.
Bak. Tülbentlerime odaklan lütfen.
Tülbentlerine odaklanacakmışım.
Bunlar naylonsuz. Çok teşekkür ediyorum Nurdancığıma buradan.
Ay düşüyordum valla.
Öbür dünyada gölgesi olsun inşallah.
Amin inşallah.
Ben bu tülbentleri bulamadığım için bunlara çok memnun oluyorum. Çok sağ olsun.
En sevdiği şey pamuklu tülbent.
Çok kalbi güzel arkadaşım benim.
<laughs>
Buradan selamlar Nurdancığıma. Öpüyorum.
Mutfakta da işimiz bitti. Ama şimdi bakıyorum size çekeceğim zaman. Bakar mısınız? Şimdi bu mutfak benim olsa ben buradakilerin yarısını kaldırırım. Ee, şu kapta şeyler, bezler basılı. Neyse şunları yerleştireceğim şimdi mutfakta elde yıkananları yerleştireceğim. Orada baharatlıkları, orada sirkesi, orada yağı, orada leğende bakla, orada kızartma makinesi. Yani benim kahve makinem iyi, airfryer de iyi. Ama o kadar çok fazlalık var ki. Ne yazık ki anne bunları böyle hep elinin altında istiyor. Bakın çorbanın kıvamını da size şöyle göstereyim. Anne buna hem tel şehriye hem şey mi koydun?
Tel şehriyenin iki kaşığını kavurdum. İki kaşığını çiğ kavurmadan koydum.
He, aynı cins.
Ondan sonra un tuttum bir kaşık.
Ha, şunlar yapışmış.
En üstüne de tereyağı.
Ben de seviyorum ama bu çorba böyle sanki midemi hafifletiyor gibi geliyor.
Kestim.
Neyse yorulduk, şöyle bir yorgunluk çorbası içelim. Sami de burada. Anneme kaç gündür de badanacı. Kaç gündür değil. Daha sen Burdur'a gidecektin, hatırlıyor musun? Ben sen Burdur'a gidince badana yapsın usta diyordum.
Ustaların keyfi gelmiyor.
Sana gelince sürpriz yapacaktım. Bütün evi yaptıracaktım. Hala bekliyoruz. Şu priz kenarlarına bakın. Burayı unutmuşum. Şimdi gördüm. Sarı güçle siliyorum. Öyle temiz oluyor ki yukarıdan bildirim geldi. Nilüfer Öztürk bu arada. Ee, Ay bir dakika, çok özür dilerim, adını unuttum. Münevver Keten hanımefendinin e, kızı. O da vlog çekiyor. Nilüfer Öztürk.
Nilüfer Öztürk. Ben de öpüyorum onu.
Ha. <laughs> Ha, konu konuyu açtı. Şimdi anneme kamerayı açtım ne yapıyorsun diye de orası gözüme çarptı, onu söyledim. Şimdi oraya da bir sarı güçle silerim. Annem de böyle bakla vardı. O kadar yoruldu ki bak bak neye bakıyor. <laughs> Neye bakıyor?
Sarımsaklık yapmışım benim portakalı.
Portakal değil kabak.
Kabak ve portakal.
Anne ama plastik küçük bir kaseye sarımsaklarını koyuyor. O da hiç hoş görünmüyor cam kenarında. Şurada bakın. Şunun üzerinde. Dedim ki dur bunu bir şeyde, salonda vitrinde bu meşhur kabağı vardı. <laughs> Yeşim abladan.
Hep benim yeni şeylerimi kullanıyorsun.
Bak hep benim yeni şeylerim kullanıyorsun diyor. Diyor ki bunu niye koydun tabağa buraya diyor.
E ben onu kesme şeker koyarım yazın masanın üstünde çay içerken diye saklıyordum.
Dursun dedim. Ay niye saklıyorsun acaba anne? Bizimle mi yaşayacak?
Olsun canım, insanın yan tarafta bir eskiden adamlık derler, adamlık şeylerimiz olacak.
Ay olmasın. Boş ver. Allah korusun, bak neler oluyor. İnsanlar bir gecede her şey gidiyor.
E kalan kullanır kızım.
Allah'ım yarabbim. Şimdi ne yapıyorsun sen orada?
Şimdi iki üç sarımsak da koyayım ona ben. Bakla yapıyorum ben.
Bulaşıkları yerleştirdim.
Vallahi hiç iş bitmiyor. Ben şimdi zeytinyağı koyuyorum buraya.
Şimdi böyle göstereyim.
Hı.
Tencereye zeytinyağını koydum. Burada ne var?
Bir demet taze soğan, yarım demet dereotu.
Dereotu. Burada da baklagilleri.
Bunlar buraya.
<laughs>
Ben bunu e, üst komşum kürsüye vardı. Kulağı çınlasın, hatta yomlar da yapıyor.
Aa, buradan selam olsun, izliyor Kürsü ablacığım da.
Evet, çok sağ olsun. Onun babası e, yapıyor şeyde, fabrikada aşçıydı o. Bir kere getirmişti bana. Ay bir hoşuma gitti. Ben şimdi ben hep onu yapıyorum. Hep de babasını anıyorum ama.
Nasıl yapıyorsun? Tarifini kısaca ver, şey yap, sıkmayalım.
İşte bak bir demet taze soğan, dereotu,
Evet, dereotu. Şimdi bunu zeytinyağında.
çiğden, hepsi çiğden. Ee, kesme şeker koydum üç dört tane.
Ha evet, kesme şeker var.
Şöyle üç diş de sarımsak.
Sarımsak zaten baklayı en yakışan şey bence. Ay sarımsağı, soğanı ben her şeyde çok bol seviyorum. Bakın ne güzel olmadı mı?
Bunlar yeter.
İçine sarımsağını koysun. Mutfakta kullanacağı kadarını.
Bak azıcık da şey limon sıkıyorum.
Hı, un koydun.
Hı hı. Bunu şimdi karıştıracağım.
Limon sıktın. Karıştıracaksın. Sonra hepsini bir kere mi koyacaksın?
Tuzunu koyacağım. Hepsi çiğden. Hepsi çiğden.
Kapağını kapatacaksın.
Hı hı. Kısık ateşte.
Pişecek. Su?
Kürsüye sağ olsun.
Su yok mu?
O şimdi azıcık salacak. Ondan sonra azıcık koyarım.
Ay bu sandalye beni düşürecek.
Ha, birazcık e, sensinler. Yani ateşte dursunlar.
Hı hı.
Sonra içine çok azıcık da su koyuyorsun.
Salacak onlar.
Bu kadar mı anne tarifin?
Aynen bu kadar. Hı hı. Ay bir güzel olmuştu. Kürsüye zaten çok becerikli benim komşum ama çok duramadım.
Ay çok beğenirdim Kürsiye ablayı. Ben küçükken o kadar böyle tam e, otuzlu yaşlardaydı. O kadar hanımefendi, o kadar kibar bir bayandır ki kendisi.
Buradan selam söylüyorum ona.
Çok hayrandım böyle. Hayır, hep Meryem, Kürsiye ablalar, biz işte Hatice ablalar hepsi İzmit'te.
Kardeşi Ayfer vardı. Annesi de çok iyi bir insandı.
Evet, hepimiz bir apartmanda oturduk İzmit'te. Ee, ay ne günlerimiz vardı diyorum. Sonradan Meryem geldi, gelinimiz oldu. Bu kadar. Şimdi baklanın tarifini de verdim size.
Hı hı.
Ben bir e, paklanayım, bir temizleneyim. Sonra yine görüşürüz anneciğim.
Şimdi bunu kısık ateşte aygazı.
Bu kadar.
Hı hı. Baklamız pişti. Azıcık toz biber de koyuyorduk. Unuttum onu söylemem.
<laughs> Vlogdayım şu an zaten anne. <laughs> Duydular arkadaşlar.
Ee, baksana azıcık toz biber de koyuyorum yani.
Ay bir kahve yapıyorum. Hemen geliyorum anne. Şu makinenin de biraz başlaması uzun sürüyor.
Baksana çok azıcık sulu, ister sarımsaklı yoğurt yap. Çok güzel oldu.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet şifa olsun.
Diyorum ki anne bu ne?
Lahana.
Lahana diyor. Peki, peki bu giriş kapısında uğur mu getiriyor?
Dolapta yer yok. Burası serin oluyor.
Şans mı getiriyor?
O süsüm benim.
<laughs> Neyse diyorum ki anne, e, şu sandalyeler gitti, en azından biraz burası aralandı ama ha, gitti.
Ha, gitmiş mi onlar?
Sami'yle çatıya taşıdık.
Oo.
Yalnız şurası kaldı, tahtalar. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta Sami tahtalara girişecek. Ben bu fırını bir kez daha beyaz boyayacağım. Şöyle şuraları falan daha bir düzgün boyayacağım. Aldığım limon ağacını falan bile koyamadım.
Vallahi.
Baksanıza yamyaş.
Turşuları çıktı bugün Nilgün'le Sami'nin. Hoppa.
Ya, turşuları çıktı ne demek diyecekler.
Çok çalıştılar, Allah razı olsun.
Ay hepimizden Allah razı olsun ama gerçekten çok yoruldum. Ben vlogumu burada kapatayım arkadaşlar. Bugünkü vlogumu biliyorum. Doğru düzgün bir içerik yok. E, eğlence yok. Sizi motive edecek bir şey belki yok. Ama gerçekten bu pazarımız, yani düşünün üst katı e, temizlerken çekemedim. Çünkü çok uzun olacak yani hızlandır hızlandır aynı şeyler.
Bak.
Temizlik videosu ayrıca çekerken çok pardon anne, o kadar zor oluyor ki inanın. Hani eğilip kalkmanıza dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, yani ay aman aman düşüyordu. Yani gerçekten temizlik videosu en zor çekilen vlog.
Düz yazı göremiyor. Ha, gel bakalım.
Hani eğiliyorsunuz, kalkıyorsunuz, e, yakanız açılıyor yani tahmin ediyorsunuzdur. O yüzden bir tek aşağıda biraz çektim size. Üst katlarda hiç yani ayarlamadım bile vlog çekerken.
Şu ne, ne diye merak ediyorduk ya.
Evet.
Bu hani böyle güneş olmayınca kapanıyor bu, sonra açılıyor.
Evet.
O kadar lezzetli bir ekşi bir yenilebilir. Çok faydalı yonca otuymuş.
Aa.
Ama e, yani yemek için yoncaymış.
Aa, ilk defa duydum.
Bak bunu yıka içeride ye bak. Bak harika.
Ekşiymiş öyle mi?
Hı hı. Gece uyuyan diye bir çiçekmiş. Ama yaprakları salatalarda çok harika oluyormuş.
Aşkım hadi vlogumu kapat.
Sarımsak çıkartayım sana.
Çıkart.
Taze sarımsak. Hey yavrum.
Şu an yemin ediyorum elim titriyor. Daha da ben üst kata çıkacağım. Sami bu arada çıktı üst kata, uyukluyor. <laughs> Uyuyacağım birazcık dedi. Ee, üst kata çıkacağım. Bizim çamaşırlarımız orada var. Yıkanmış, katlanmış. Onları yerleştireceğim. Yani daha da iş var aslında, bitmedi. Ama
Yapmazsan iş biter vallahi. Bizim evde hiç iş bitmez.
hiç bitmiyor. Anneciğim hadi vlogumu kapat taze sarımsaklarınla. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Hani böyle çok dolu bir vlog olmadı ama yine de böyle hani bugün de vlog <laughs> bu sefer de boş olsun.
E bu sefer de boş olsun. <laughs> Bak sarımsacıklar saksıdan tuzlarsın. Öpüyorum. Her, her birinizi öpüyorum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın.
Amin.
Herkese selamlar.
Yorumların başında bekliyorum de. <laughs>
Yorumlarda bekliyorum ben sizi. Hep başında duruyorum zaten. Akşam oldu mu?
Şimdi saat zaten e, dörde on geçiyor. Çok erken kapatıyorum. Daha yapacağım işler var. İşte yarına hazırlık, duşlar vesaire bir sürü işim var. İki saattir yukarı çıkacağım çıkacağım çıkamıyorum yani. Şimdi üst katta işlerim var. E, erken kapatayım, vlogumu yükleyeyim. Ondan sonra akşama kadar işlerim de biter. Rahatla vlogumun karşısına geçip yorumlarıma cevap veririm. Daha dün gece uyuyana kadar cevap verdim. Ondan sonra inanın hiç bakamadım.
Sen menekşelerinle kapat.
Yorumlara hiç bakamadım. E ne oldu, kapatıyorduk.
Menekşelerinle kapat.
Hadi menekşelerini kapatalım.
Bak bu güzelliklere rüzgardan uçmuş yalnız bu şeyler.
Üşüdüm ha, terliydim.
Hadi üşüme o zaman.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yorumlarda buluşalım. Sizi çok seviyorum.
Marul keseyim sana.